Bugün depolama ayarı uygulamadayken, depolama ayarı şöyle uygulamadayken dünya paylaşma nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle global kaynaklarda benim verdiğim modu kurmanız lazım. Buradan kurun bu ayarları. Sonra geçelim dünyamızı. Dışarı aktarmamız gereken dünyaya geç. Yani dosya boyutuna geçireceğiz dünyamızı. Sonra şu yaratıcı dünyaya girelim arkadaşlar. Bunu dışarı aktaracağımızı düşünelim. Şimdi bu dolacak, yüklenecek. Modu da ondan aldım. Şimdi durduruyoruz oyunu. Ayarlara girdik. Şöyle aşağıya kaydırdık arkadaşlar. Şablonu gönder diye bir tuşa bastık. Hemen şöyle dosyalara attı. Buraya mesela karışmasın diye öbür dünyalarla buraya mesela ne yazalım? Ne yazalım arkadaşlar? Dosya aktar, dosya şekline dönüştürme. Dosyaya dönüştürme diyelim. Dönüşüm diyelim arkadaşlar. Şimdi kaydedelim bunu. Beklemeniz lazım arkadaşlar. Şöyle üstte çıkacak, dışarı aktarılıyor diye yazacak. Çok güzel bir mod. Dünya dışarı aktarım başlatıldı. Başarıyla sonlandırıldı demesi lazım arkadaşlar. Bu tuzağa düşmeyin. Şimdi kaydet çık yapalım. Hatta çıkalım şöyle. RS yöneticiye gidelim. İstediğiniz dosya uygulamasını kullanın. Buraya şey yazalım. Ne yazmıştık? Dönüşüm yazalım. Çıkar hemen. Dosya dönüşüm. Şöyle tıkladık. Seçtik. Yeniden adlandır diyoruz arkadaşlar. Şöyle şurayı MC World yapalım. Sonra tamam diyelim. Tıkladığımızda tekrar kurulacak. İkinci kere olacak. Bunu başka birine paylaşmak istiyorsanız mailden, istediğiniz yerden paylaşabilirsiniz artık. World yapmanız önemli. Yapmayı bilmeyenler var. Tıkladığınızda gönderir artık. İsterseniz sonuna zip yazarsınız nokta koyup. Başlatıldı. Benim yaptığım gibi yaparsanız her türlü olur. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone